Artık Avaking Life oynuyoruz. Hemen arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar ben önceden kızımı giydirmiştim arkadaşlar. Videosunu çekemedim. Ee, pardon. Hmm, şimdi de ne olacak? Ha. Wow.
Hemen
İlk önce arkadaşlar bunu girdim.
beni ameliyat edemez.
Ee, elbise olsun hadi. Hmm, uzun mu kısa mı? Şuna bir bakalım. O çok abartılı ya.
Kimse görmedi.
Yok neyse bir dakika. Ne arkadaşlar? Wow. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar.
Ben sana korkma diye söylemedim ama
Evet arkadaşlar dudak rengi zaten bu.
Şimdi ben iğnemi çıkarayım da sana iğne yapayım.
Şimdi arkadaşlar şunları yapalım.
Aa, kuşlar yemiş herhalde. Aa, iğneniz yoksa beni ameliyat edemez.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
O zaman ben eve gideyim. Başka güne kaldı ameliyat. Tüh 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 yazıklar olsun valla. Çok üzüldüm. Siz hiç üzülmeyin. Biz hastalarımızın üzülmesini hiç istemeyiz.
Arkadaşlar.
Ameliyatla uyumanızı sağlayacaktır ve ameliyat acısını hissetmeyeceksiniz.
Evet arkadaşlar geldik buraya.
İğnemiz yok. Artık ameliyatla
Evet kasual bakalım. Oo, gerçekten o kadar abartılı ki.
Her şey için elime kadar
Aldık arkadaşlar.
Aa, bana bir şey
Hmm, bu da fena değilmiş. Durun arkadaşlar.
Benim iğnem. Benim iğnemin sende ne işi var? Sen bir şeyler
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Canın çok acıyacak.
Ee, uzun şeylere bakalım. Iy, arkadaşlar çok kötü.
Sevindireceğim var ya.
Buna bakalım.
Umursamamadan gidiyor. Neyse yapacak bir şey yok. Galiba ameliyat olacağım ya.
Arkadaşlar bulamıyorum.
Aklıma çok iyi Ne yapacağım biliyor musun?
Arkadaşlar şöyle bir güzel bir şey yok mu? Oh my god. Yok. Wow.
Olduğu için ameliyat olmama gerek kalmaz.
Ay bu da çok güzel.
O zaman ne yapayım biliyor musun? Gidip
Ay bunu alayım mı? Yok ya bu Sevmedim. Hmm, bu arada her şey mor mu? Tövbe estağfurullah. Ha, bu güzelmiş. Buna bakalım. Yok.
Belli oluyor, karnınız kocaman olmuş. Neyse uzatmayalım.
Ee, neyse arkadaşlar buna bakalım.
Tamam,
Bazıları o kadar kötü ki. Bunu alayım mı? Yok ya.
Bilgilerine. Bakalım kız
Hmm, bu tamam, bu güzelmiş arkadaşlar. Bu
değil yazıyor. Tamamdır. Bu kız ameliyat olmayacak. O halde kendi raporumla değiştireyim ki ameliyat olmayayım.
arkadaşlar. Ya bu ne?
Tamamdır, baktım. Raporunuzu alın bakalım. E bu sizin raporunuz, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi üf, alamıyorum.
Neyse ben çok yoruldum, kaçayım.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, şimdi bu kıyafet de kalsın.
O gün geçmeye hazır olun. İğnemi hazırladım. Artık ameliyat
Şimdi arkadaşlar. Evet.
Doktor hanım, siz benim şey hasta raporuma baktınız mı? Belki benim ameliyat olmama gerek yoktur. Çünkü ben eve
Evet arkadaşlar, şimdi makyaja bakacağız. Make-up. Oy, oy, kötü oldu. Dur. Arkadaşlar. Hmm, sanki birazcık sevmedim. Wow, bu çok güzel ama.
Erkek hamile görüyorum. Bu dünya üzerinde değil. Siz çok önemli bir insansınız. O yüzden sizi ameliyat masasına yatırıp her yerinizi deşmem gerekiyor. Bakayım gerçekten
Ay arkadaşlar.
mümkün değil. Çok heyecanlandım. Hadi hemen iğneyi vurayım.
Ee,
Ameliyat edeyim. Hamile miyim? Kim, ben mi? Saçmalamayın, erkekler hamile olamaz. Tamam mı? Saçma sapan konuşmayın.
şimdi ay.
Karnımı mı deşeceksiniz? Siz beni deniz tanesi olarak kullanacaksınız.
Ay bu çok güzelmiş. Ama arkadaşlar olmaz bunlar çünkü paralı.
Ben kontrol edeyim dersiniz. Şu hamile bayağı
Ee,
Bizim hastanemizde raporları asla
evet arkadaşlar.
Heyecanlandım. Hemen
Şimdi
hasta falan hazırlamam lazım.
ay arkadaşlar bazıları o kadar abartılı ki.
Ben gidip onları hazırlayayım.
Ay şu güzelmiş aslında.
Bu ameliyat canınıza on beş kat daha fazla.
Ay bu çok güzel.
on beş kat daha Durun, size o raporları ben değiştirdim diyorum ya.
Ay.
Niye anlamak istemiyorsunuz ya?
Neyse arkadaşlar.
Ne yapacağım ben ya? Aa, bir saniye, bu da Ameliyat kuralları her hastanın tansiyonu düşük ya da yüksek ise ameliyat olamaz.
Evet arkadaşlar şimdi hayır'a bakacağım.
Tansiyonum Nasıl tansiyonum yükselecek?
Ay.
Çocuğu
Ay çok abartılı. Vallahi billahi o kadar abartılı ki.
Kaşığı alayım.
Bir bunlara bakalım.
Birazcık
Iy, ıy, ıy. Arkadaşlar hepsi ıy. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, o kadar
Sonunda bile
şey ki sinir oldum.
Elime yatayım. Ameliyat için hazırım. Denek farem geliyor.
Ee, ay bu saç çok güzelmiş bu saç. Bir tane bu mu var? Tamam neyse bu kalsın.
Evet, bunu yapacağım.
Bunlara bakalım. Erkek gibi yok mu ya?
Kapı ameliyat mı olur?
Ay varmış. Neyse e, buna bakalım.
Çok gördüm.
Evet arkadaşlar.
Şimdi seni bir tansiyonla
Şimdi bunu bakacağım. Ee, kreplara bakalım ya. Krep daha güzel. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar bunu aldım. Aldım gitti. Aldım gitti arkadaşlar.
Evet doğru.
Şimdi arkadaşlar bunlara bakacağım. Etek. Etek tabii ki de arkadaşlar. Ay paralıymış.
Ameliyatını yapayım.
Şort. Wow. Böyle bir güzellik gördünüz mü? Bence göremezsiniz arkadaşlar. Çok tatlı. Hmm, dudaklara bakalım. Ay çok tatlı. Aa, bu da var. Dur. Neyse arkadaşlar bu yeterlidir. Burada bunu bakın ya. İğrenç. Bu daha güzel. Evet arkadaşlar şimdi kulağa bakalım. Neyse bunu aldım gitti. Ee, şimdi arkadaşlar göz kipriklerine bakalım.
Devam et.
Ay çok güzelmiş arkadaşlar.
<laughs> Dört gözlü senin
Bu arada arkadaşlar televizyon sesini aldım. Bir dakika. Ay kaşlar mı bu? Ay. Ay. Şunu bari siyah yapayım. İğrenç oldu. Ay.
Vallahi arkadaşlar hepsi iğrenç. O zaman arkadaşlar. Ay, bu ne? Arkadaşlar pişman oldum aldığıma bunu ya. Hı. Yine birazcık güzel. Ay. Yazık kızın ne günü koydum. Oh my god. Ay. Ee, bir dakika şunu bir bakalım. Hmm, bence yeşil göz daha tatlıdır şu. Uy. Zombi yaptım yazık kızı ya. Ee, şimdi şuna bakacağım. Ay başka yok mu? Evet arkadaşlar kedim de bu arada uyuyor. Ha bunu seçmiştik. Ee, beden rengi diyor, nasıl olacak? Uy. Hı, bu güzel arkadaşlar. Şimdi e, buna bakacağız. Uy. Wow. Wow. Hmm, bu bence daha güzel. Evet arkadaşlar. Evet şimdi ayakkabıları seçeceğiz. Ee, tabii ki de topuklu yok ya. Ee, buna bir bakalım bot. Ay. Gitti bu arada altı. Pardon, hemen altı alalım. Hmm. Neyse arkadaşlar ayakkabı almayalım çünkü gidiyor. Evet arkadaşlar. Ee, pijamaya bakın. Wow. Havalıymış ama e, bir tane şuna da bakalım. Wow. Gerçekten arkadaşlar hepsi çok güzel. Şöyle. Wow. Evet arkadaşlar evimize gidiyoruz ya sanırım. Sanırım. Gidiyoruz arkadaşlar. Markete. Wow. Çok şey.